Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni yorumla karşınızdayım. Sevgili boğalar, yükselen boğalar. Bakalım hafta boğaları neler bekleyecek. Evet, haftanın altıncı günü arkadaşlar. E, malum sonbahar da geldi. Daha doğrusu sonbaharın en sert zamanları. Kışa giriyoruz artık yavaş yavaş. Ben de biraz şöyle bir ufaktan şöyle hafif nezle gibi bir şey oldum. Kusuruma bakmayın artık arada hapşırırsam. Şimdi e, sevgili boğalar, gerçekten bu hafta ilginç haftalardan bir tanesi. Özellikle ilişkilerinizle ilgili çok yoğun olan haftalardan bir tanesi diyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın burada şöyle söyleyeyim. Evet sevgili boğalar. <clears throat> Şimdi bu haftanın arkadaşlar özellikle ilişkilerinizle size yani küs olan, küslüğünüz olan ve bundan çok pişmanlık duyan bu kişi özellikle ayağınıza gelebilir. Burada böyle kafasını eğmiş mahcup birisi var. Hatta şöyle söyleyeyim. Burada bir <clears throat> hani erkek mi desem tabii biraz erkeğe de benziyor. Birisi de böyle elini kaldırmış, sanki onu uyarıyor gibi çıkmış burada arkadaşlar. Ee, belki bu aile büyüklerinizden birisi olabilir. Ya da sizin yaptığınız bir hatadan dolayı da onlar sizi bu şekilde uyarıp siz de pişmanlığınızı gösterebilirsiniz. Evet, birileriyle çok önemli konuşmalarınız olacak. Hani bunu artık son noktayı koyacaksınız bu anlamda sevgili boğalar. Çünkü Merkür Retrosu arkadaşlar biraz tabii bu anlamda kararlar almak için çok erken bir dönem. <clears throat> Yani bu dönemlerde çok kararlar alınmaz. Şimdi boğalar e, para konularında gerçekten çok titiz davranan burçlardan bir tanesi. Yani karşıdaki kişinin de paraya yaklaşımına biraz bakarlar. Hani çok paracı demiyorum arkadaşlar. Bakın para göz değil. Ama parayı kontrol edemeyen kişilerle boğalar çok birlikte olmayabiliyor. Tabi zaman zaman kandırılabiliyor boğalar da, o ayrı mesele. Ama e, dediğim gibi bu kontrolünü eline almamış, bir finansal özgürlüğüne e, kavuşmamış kişilerle boğanın biraz daha ilişkisi zor olmuş oluyor. Bazen böyle tabi karşıdaki kişinin tabi biraz şeyine bağlı bir şey yani. Yani finansal olarak eğer kontrol edemiyorsa tabi kişiyi biraz daha kontrole gidebilir. Ama işte burada da boğaların şu şeyi var. Yani biraz daha kontrolcü olduğu zaman ne oluyor burada arkadaşlar? Tabi karşıdaki kişi sıkılabilir. Hadi tabi bir de yay ve kova burcuysa ya da başka bir burçsa Şimdi sevgili boğalar, bu e, dediğim gibi Merkür Retrosu'ndan da belki kaynaklı olabilir. Tabii bazı kişilerle, örnek veriyorum, parasal konularda da zıtlaşmalarınız olabilir. Ee, özellikle harcama kısmında, yani paranızı böyle, tabii boğalar çok parasını harcayan bir burç da değil ama e, bu anlamda bazı böyle dediğim gibi ya partnerinizle ya da eşinizle bir tartışmalı durumlar olabilir. Burada at nalı çıkmış. At nalı bir kişinin olduğu yerde çıkmış arkadaşlar, böyle sırtında, ama bu bir adam. Yani hani bu gelen kişi size şansıyla da gelebilir. Yani bu gelen kişi şanslı biri de olabilir bu anlamda. Yani hayatınıza girebilecek, belki finansal anlamda kendini iyi bir yere getirmiş birisi de olabilir. Tabii bu şimdi sadece genç kesim için değil. Yani böyle tabii belli bir yaştan sonra, örnek veriyorum, hayatına kimseye henüz daha almamış insanlar için de geçerli. Ya da evlenmiş ayrılmış da olabilirsiniz, ayrı mesele. Yani herkes için yeni bir sayfa var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir, e, ikincisi burada bakın böyle karınca sembolü çıkmış. Bu da arkadaşlar karınca da şu anlama gelir. Karınca da bolluk bereketi sembolize ettiği için e, yani siz zamanla yaptığınız çalışmaların bunların karşılığını alabilirsiniz. Yani bu sadece parayla ilgili ölçülebilecek şey de değil. Bu bir insan ilişkisinde bile bereketli olabilir yani. E, böyle ilişkiniz size daha mutlu edebilecek kişi olabilir. E, neticede bu da bir şey yani bereketiyle gelen bir kişi de olabilir. Ama iyi görüyorum çünkü karınca sembolü güzel, bolluk bereketi sembolize eder, mutluluğu sembolize eder. Yani bir şeyin yokluluğunun yokluğunun olmamasını da sembolize eder. Yani fırsatlarınız çok olabilir. Bir de e, boğalar bu dönemde işini değiştirebilirler. Yani bir iş bırakma durumunuz olabilir sevgili arkadaşlar. Yani belki de çok uzun süredir birlikte çalıştığınız kişilerle artık bağınız da kopabilir. Eğer ortak iş yapıyorsanız bunlarla ilgili şeyler varsa bunlar da kopabilir. Burada bir bukle çiçek çıkmış. Şimdi çiçeğin anlamı genelde bellidir zaten. Ya hediye ya da bir sevginin gösterisi arkadaşlar. Ee, yani size kendini, sevgisini belli edecek birisi de bu dönem karşınıza sürpriz gibi çıkabilir. Ve ben şunu söyleyeyim, bu kişinin burcu aslan ya da akrep olabilir. Her iki burcun sembolü var. Akan çeşme çıkmış tam aslan burcunun olduğu yerde. Şimdi burada arkadaşlar Ya da bu kişiyle de bir iş yapıp o iş aracılığıyla mı tanışacaksınız acaba? Öyle bir durum da olabilir. Akan çeşmenin çıkması demek de tabii ekstra bir geliriniz olabilir. Bir yerden gelebilecek para ve bunun akabinde onu takip eden tabii böyle dediğim gibi vesileler oluyor hayatın içerisinde. Yarım ay çıkmış, bir şeyler tamamlanacak. Şimdi sevgili boğalar, şimdi arkadaşlar bu aslında bütün bu olabilecek şeylerin etkilerinden bir tanesi de Uranüs'ün e, bildiğiniz gibi bir sizin burcunuzda olması. Tabii bu e, on iki burç içerisinde şimdi yedi yıl boyunca tabii on iki burcunda dolaşması, yani artık böyle yedi bin beş yüz seksen seneyi buluyor. Yani o yüzden dikkat etmeniz gereken en az seksen dört sene. E, bu dönemlerde tabii boğalar hayatlarıyla ilgili kritik e, dönemden geçiyorlar. Yani kendilerini birazcık böyle bir ışık, bir yansıma tutacaklar. Şöyle hani ben yeni değişimler içerisine artık giriyorum kararı. Yani Uranüs çok değiştirecek boğaları. Bakın e, kovaları Plüton, Uranüs de boğaları değiştirecek. E, bu iki bin tabii on dokuz senesinden yedi yıllık bir sürede tabii boğadaydı. Yani boğaların bayağı hayatıyla çok geniş çıkışları oldu. Boğalar biraz böyle katı ve kritik tavırlardan biraz kendilerini değiştirmeleri de gerekiyor. Uranüs sayesinde biraz hareketlendiler. Tabii retrolar tekrar bir yoklamaya geldi. Değişmiş mi, değişmemiş mi? Tabii bunlar bu değişikliği kontrolden tabii geçirmek değil, tabii sınavdan da böyle bir geçirecekler boğaları. Burada Jüpiter tabii iletişim evinde retro yapacağı için kardeş bağlarınız, arkadaş gruplarınız böyle arkadaşlar bu e, kardeşlerinizle ilgili konular ilişkilerinizde bir gözden geçirmeniz gerekecek. E, bazıları bazı kopuşlar yaşayabilirler çünkü. Hangi ilişkide sizi çok yoran şeyler var? Bundan tabii bazı şeylerden de kopmak istiyorsunuz. İletişim konusunda oldukça becerikli boğalar. Tabii bu becerikliliğinden kaynaklı da tabii size güvenen kişiler çok fazlasıyla olacak. Satürn, Neptün biraz burada e, Balık burcunda retro yaptığı için e, Yay burcu tabii retrosu maddi konularda biraz sıkışıklığınız olabilir. Para düzeninizi yetiştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Çevrenizdeki maddi problemleri olan insanlar biraz daha yardım etmek isteyebilirsiniz. Zaten ki onlarla çok karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Parasal gelirler özellikle bunu dengelemeye çalışacaklar. Merkür size eski bazı borçlarınız, bunlarla ilgili masraflar, şunlar bunlar çıkarabilir. Kovadaki Plüton en azından retro yapmadığı için size iş konusunda da destek vermeye devam ediyor olabilir. Çevrenizdeki tanıştığınız insanlar, gör, görüştüğünüz insanlara karşı temkinli olun. Şu anda asla yeniliğe açık olmayabilirsiniz arkadaşlar. Ama Uranüs size ara sıra böyle çılgınlık yapmanız için size o dürtüyü tabii verecek. O yüzden kendinizi bir anlamda bazı şeylere de koruyacaksınız. Tabii beş tane retronun içerisinde arkadaşlar biraz zor bir hafta. Tabii çarpışan bir ay, Merkür'ün Kasım ayı herkesin finansla ilgili, borçlarla ilgili problemleri karşımıza çıkarır. Şimdi sevgili boğalar, tabii <clears throat> buradaki semboller, bir de zaten göz de çok var üzerinizde arkadaşlar. Yani birileri sizden yardım almak isteyebilir. Hatta siz bir yola da çıkabilirsiniz. Bir şeylerden sonra, bir tartışmadan sonra böyle bir yola gitme ihtimaliniz de yüksek. Böyle yere yatmış at sembolü çıkmış burada. Şimdi bu da anlam olarak dediğim gibi at nalı da burada çıkması, parasal durumlarınız iyiye gidebilir ama birileri sizden para da isteyebilir. Bunu da tabii düşünerek vermeye gayret edin birilerine, benden demesi. Evet sevgili arkadaşlar. Ama ilişkilerinizde özellikle bakın akrep, kendi burcunuzdan boğa, yengeç, bunların sembolleri de var. İkizler var. Bir de Koç burcu var. Evet. Burada arkadaşlar iki tane E harfi, bir tane A harfi çıkmış, bir tane de İ harfi. Bunlar isimlerin içerisinde olabilir. Bir de K harfi çıkmış. İsimlerin içerisinde olabilir bu kişilerin. Yani sizle birlikte olabilme ihtimali ya da iş yapabilme ya da başka konular, bunlarla ilgili olabilecek kişilerin isimlerin içerisinde olabilir. Şimdi bir tabağımıza bakalım sevgili boğalar, dileğinizi tutun bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel boğalara gitsin şimdiden. Evet, haftanın altıncı günü, artık haftayı bitirdik arkadaşlar. Yeni hafta herkese güzellikler getirsin diyorum. Şimdi <clears throat> bakın burada silah sembolü var. Birisi Ş harfi çıkmış. Bir de burada soru işareti. Bu kişiyle ilgili e, bir soru işareti olabilir arkadaşlar kafanızda, ama bu da çözülebilir. Bu sizin Uranüs'ten de tabii kaynaklı. Bu sizin karşınıza yenilik olarak getirecek. Bir yerlerden alacağınız paralar olabilir. Ağaç çıkmış burada. Evet, ağacın olduğu yerde de bakın şöyle araba tekerine benzer bir şey var. Yani zamanda yaptığınız bir şeyi de bir para olarak da bir yere de yatırabilirsiniz bu arada. Belki bir araba alabilir kimileri, kimileri ev alabilir. Bunları bence yapın arkadaşlar, eğer ki şeyiniz varsa, fırsatınız varsa. Evet sevgili boğalar, teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Umarım sizlere yorumları iyi bir şekilde aktarmış olurum. Kendinize iyi bakın. Oldum diyelim daha doğrusu. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen videoya destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.